Ee, bugün e, biraz üzgünüm e, çünkü e, oyuncularım gerçekten çok iyi mücadele ettiler. E, en azından e, bu mücadelenin karşılığında bir puanı e, kazanabilirdik. E, onlar adına biraz üzgünüm. E, iyi mücadele ettiler, iyi oynadılar. E, bireysel bir hatadan e, maçın başında gol yememize rağmen üstelik Fenerbahçe deplasmanında oyunu tekrar e, ele almak, özellikle ilk yarıda oyunun hakimi olmak, e, geri dönmek e, benim için önemliydi, takımım için önemli. E, İlk yarıda oyun olarak evet belki Fenerbahçe'den biraz daha üstündük, daha fazla topa sahip olduk, e, beraberliği de yakaladık. E, ama ikinci yarı tabii e, önemli oyuncuların da e, oyuna dahil olması Fenerbahçe adına. Bizim de biraz daha skoru koruma e, psikolojisiyle sahada durmamız, e, biraz da tabii kendi isteğimiz de oldu. Belki geçişten e, Fenerbahçe'ye biraz e, tehlikeler yaşatabilirdik ki bunu da yakaladık. iki bir de öne geçebilirdik. Birkaç tane kontra atak fırsatımız da oldu. E, değerlendiremedik, olmadı. E, Fenerbahçe'nin baskısı arka arkaya kazanmış olduğu kornerlerden e, kazanmış olduğu bir golle de e, bu maçı benim için trajik olarak kaybettik. Çünkü e, iyi mücadele vardı gerçekten sahada oyuncularım adına. E, maçla ilgili söyleyeceğim bunlar. Sizin düşüncenizle katılmıyorum. Önce bunu söyleyeyim ben. Ee, dediğim gibi ilk yarı oynayan taraf bizdik. Neredeyse e, altmış yetmiş dakika boyunca e, hep sahanın içinde kalmaya çalıştık. E, doğru da mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Ama e, bu kadar e, mücadeleli bir oyunda e, oyuncuların e, mesela Arda iki defa yerde kaldı. İkisine de kafa kafaya çarpıştı. E, orada beklentiniz ne? Hemen oyuna <laughs> devam etmesi mi? Değil. Olmuyor. Ee, bunu sadece üç büyüklere karşı oynanan bir oyun diye bakmamak lazım. Ee, ama e, bir gerçek de var. Evet, büyük takımlarla Anadolu takımları arasında büyük fark var. Ee, en azından bunu daha önce belirttik. Makaslar açıldı diyoruz. Oyuncular çok mücadele ediyor. Ellerinden geleni yapıyorlar. Ee, dolayısıyla da bazı duraksamaları ki ben en karşı olan teknik direktörlerden biriyim. Ben kendi oyuncularım sakatlandığında, yere yattığında sürekli kalksınlar diye uyarılarda da bulunuyorum. Ama bugünkü maçta böyle bir şey ben hissetmedim açıkçası. Evet, sondan başlayayım. Söylediğinize ben de bir yerde katılıyorum. Oyuna başlanma, başlama konusunda sıkıntılarımız var. Bunu oyuncularımla sürekli paylaşıyorum. Özellikle deplasmanlarda. Bunun oyunsal değil de ben psikolojik olarak olduğunu düşünüyorum. Bunu da oyuncularımla sürekli konuşuyorum. Onlar da bunun çözümünü bulmaya çalışıyor. Beraber istişare ediyoruz.
Ama e, bugünkü maç özelinde az önce söylediğim gibi bunu sadece formasyona, dizilişe bağlayamazsınız. Çünkü oyunda hiçbir şey yokken e, bazen bir futbolcunun ayağı da kayabilir, e, bireysel hata da yapabilir. Böyle bir anda golü yedik. E, ona yapacağınız çok bir şey yok. Evet, çeşitli formasyonlar deniyorum. Çünkü takımım bunu yapabiliyor. E, maçına göre değişik stratejilerle hazırlanabiliyoruz. Buna uygun oyuncularım var. E, oyuncularımla istişare ederek bazı maçlara farklı denemeler yapabiliyorum. E, ama tabii ben her zaman eksik olan oyuncuları e, sürekli saymak da istemiyorum her maç sonrası. Oynayan oyunculara bir haksızlık etmiş e, gibi hissediyorum bazen. Ama bugün e, dört tane sol bek oynayabilecek, üç tane sol ayakta bir de Mustafa. Hepsi sakattı, oynatamadık hiçbirini. Dolayısıyla da farklı oyuncuları farklı mevkilerde oynatmaya çalıştık. Ee, bazen beşli karşıladık, bazen dörtlü olduk. Ee, rakip takımın oyuncularının yerleşimlerine göre bunu değiştirdik. Ee, tabii biz çok zaman harcıyoruz, çok çalışıyoruz, Fenerbahçe'yi analiz ediyoruz. Ama dediğim gibi e, evet, akan oyunda da gol yiyoruz, doğru. Ee, geri dönüş, evet, geri dönüşte sıkıntılarımız var. Bunu aslında biliyorum, çok da çalışıyorum bununla ilgili. Ama e, önde oynatmayı e, seven bir hoca profili çizmek istiyorum. Dolayısıyla da bu şekilde gol at, e, yemeniz kaçınılmaz oluyor geçişten ya da akan oyunda. E, fazla oyuncuyla hücum ettirmeye çalışıyorum takımı. E, bu yüzden de diğer takımlardan belki biraz daha fazla gol atmış olabiliriz. Dediğim gibi bu benim tercihim. E, ama bu bir zaaf mı? Bazen evet, bazen hayır. Bunun üzerinde çalışıyorum ama. Açıkçası rahatsızlık duyuyorum. E, beni e, birçoğunuz çok iyi tanıyor burada. E, madem bu konuya değindiniz, e, biraz da bir şeyler söyleyeyim. E, mesela Fenerbahçe taraftarlarının benle ilgili söylemi beni e, gerçekten çok üzdü, e, rahatsız etti. Çünkü gerek futbolculuk döneminde gerek şimdi e, hiçbir takım e, taraftarına, hiçbir takım e, rakip takım oyuncusuna ya da hocasına hayatım boyunca hiç saygısızlık yapmadım. Dolayısıyla da e, karşılığında karşı taraftan da saygı beklerim. E, bir iş yapıyoruz, mücadele ediyorum. E, Antep'teyim ben. E, bazen çocuğum yanımda oluyor, bazen olmuyor. Zor şartlar altında da çalışıyoruz. E, elimden geldiğince mücadele ediyorum. Çalıştığım takımın e, oyuncularına yardım etmeye çalışıyorum. Onların haklarını tabii ki koruyacağız saygı çerçevesi içerisinde. Bazen yükselebiliyoruz hakemlere, e, isyan edebiliyoruz hakaret etmeden. E, bunun çok normal bir şey olduğunu aslında insanların anlaması lazım. Maalesef bizim ülkemizde bu çok anlaşılmıyor.
Biz de bunu sıradanlaştırmış görünüyoruz. Yani taraftarların hep bir ağızdan küfür etmesi, bana tepki göstermesi ülkemizde normalleşmiş gibi görülüyor. Bu çok doğru değil. Her zaman buna itiraz ettim, isyan ettim. Yine de burada dile getirmek istiyorum. E, bu kadar e, basit değil insanların hep birazdan hakaret etmesi. Hele ki karşılığında hiçbir şey yapmamışsanız, hep saygılı olmuşsanız e, bunu lütfen normalleştirmeyelim, izin vermeyelim. E, böyle bir serzenişim olsun benim bugün Fenerbahçe taraftarlarım. Çünkü ben onlara hiçbir zaman saygısızlık yapmadım. Hiç kimse yapmadım. E, kendi hocalarıyla ben yanında sarmaş dolaşken e, onların bize bir tepki göstermesi, Arda'ya, Volkan'a, Emre'ye, ona buna bu takımla oynarken e, kendi takımını mı eski, bu eskide kaldı. Evet, ben Galatasaray'da bunu gizleyebilir miyim? Ben Galatasaray'da on sene top oynadım, kupalar kazandım, kaptanlık yaptım. Bunu gizleyemeyiz zaten. Ama çalıştığımız takımlarda sadece o takım için mücadele ediyoruz. Bu kadar insan emek veriyor, o kadar zor şartlar altında çalışılıyor ki e, buna da biraz saygı göstermek gerekiyor. O yüzden böyle bir üzüntüm var. E, soruyu sorduğunuzda iyi oldu. Teşekkür ederim. Hakemle ilgili e, evet başkanıma katılıyorum çünkü e, birkaç tane ince pozisyon var özellikle. E, hemen maçı, maçı durdurdu. E, üç dört tane pozisyon diyebilirim. Kırılma pozisyonlarıydı. Hep Fenerbahçe lehine oldu. E, penaltıyı vermiş olması bile aslında hakemin niyetini e, açıkça gösteriyordu. Çünkü neredeyse pozisyonu görmeden hemen penaltı verdi. E, dediğim gibi genelde takdir hakları hep Fenerbahçe'den yana oldu. E, bu büyük takımlara karşı oluyor zaten, bunu biz çok daha önce de ben e, bir röportajımda bunu dile getirdim. E, yani evet, üzücü biraz ama hakemler maalesef çok baskı altındalar ve bu baskının altından sadece e, büyük takımları koruyarak e, kalkacağını düşünüyorlar ama bu bence yanlış bir düşünce. Kesinlikle düşünüyorum. E, önemli oyuncular. E, bildiğiniz gibi Fenerbahçe e, hafta içinde bir de UEFA maçı oynadı. E, yorgunlardı biraz. E, bence e, hocaları bunu düşünmüş olacak ki e, ikinci yarıda ihtiyaç halinde aldı. E, önemli oyuncularını belki de e, ve onlar da etkili oldu. E, bu beklediğimiz bir şeydi zaten ama dediğim gibi e, oyunu iyi oynamış olmak ilk yarı, ikinci yarıda e, biraz e, skoru koruma psikolojisi e, ve e, bizim açımızdan da tabii bir stratejiydi o. E, biz de biraz kabul ettik oyunu orada. E, belki de hızlı geçişlerle e, ikinci golü bulabiliriz diye. Dediğim gibi az önce evet yakaladık da ama değerlendiremedik. Önemli oyuncular da maçı çevirebildi. Önce güzel bir söz, iyilik iyidir diye öyle başladınız. Güzel bir söz. Ee, tabii e, Antep'te bir şeyleri e, Çabucak rayına oturtmak çok kolay değil. E, bir deprem şehriydi, sıkıntılı dönemden geçti. İnsanlar çok büyük fedakarlıklar yapıyor. Başta başkanımız, e, yöneticilerimiz ve şehrin önemli insanları e, büyük sıkıntılar da yaşıyorlar doğruyu söylemek gerekirse. Çok oyuncumuz gitti. E, teknik anlamda bakarsanız çok yeni oyuncumuz var. E, bunların şehri sevmesi, e, adapte olması başka bir e, alan ama e, sahaya e, belli bir oyunu yansıtmak, onu geliştirmek ve sonuç almak çok kolay işler değil. Bunlar tabii zaman, bir süreç ama biz bu süreci bence e, fazlasıyla kısalttık. İyi yoldayız. E, evet, e, belki puan olarak çok çok üstte değiliz ama yine de e, beklediğim pozisyondayız açıkçası. E, gelişmeye, çalışmaya devam edeceğiz.